Merhaba arkadaşlar. Genelge ve kongrelere devam ediyoruz. Erzurum Kongresi'nde kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'ne gidiyor Mustafa Kemal. Kazım Karabekir, Doğu Cephesi Komutanı e, Mustafa Kemal'i ben ve ordularım emrinizdeyiz paşam diye karşılıyor ki Mustafa Kemal sivil olarak gitmişti oraya. Mustafa Kemal'e desteğini gösteriyor. Evet, Doğu'da bir Ermeni devleti kurma fikri vardı Mondros'tan sonra. Buradaki ne gibi tedbirler alabiliriz diye Erzurum Kongresi toplandı. Erzurum Kongresi'ne katılan delegelerin çoğu doğudaki şehirler bu bölgesel amaçlı toplandığını gösterir. Erzurum Kongresi'nin toplandığı bina, Mustafa Kemal ve delegeler. Evet, aldığı kararlara baktığımızda ilk karar milli sınır içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. İlk kez milli sınırlardan bahsedilmiş arkadaşlar. Ve bir vatanın bölünmezliği söz konusu. Bu da tüm yurdu ilgilendiren karar aldığını gösterir. Yani toplandığı amaç bölgesel ama aldığı karar ulusal. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümetinin iş yapamaz hale gelirse millet topyekün kendini savunacaktır. Birlikte mücadele edeceğini göstermektedir. Topyekün, topluca, milletin hepsinin anlamında. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu ayrı bir devlet kurulacağını gösterir arkadaşlar. Kuvayi Milliye'yi etkin, Kuvayi Milliye Direniş Örgütü. O zaman silahlı direniş devam. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli irade ne geliyor aklımıza? Demokrasi geliyor. Millet egemenliğini geçileceği sinyalleri veriliyor. Aynı Amasya Genelgesi'ndeki gibi. Azim ve karar kurtaracaktır. Unutmayın arkadaşlar. Benzer ortak noktalar. Bir diğer maddesi Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Buradan da yabancı devletlerin iç işlerimize müdahalesi engellenmek istenmiştir. Biz bu maddeyi ne diyoruz? Kapitülasyonlarla asla karıştırmamalıyız diyoruz. Manda ve himaye kabul edilemez. Arkadaşlar ilk kez manda ve himaye burada reddedilmiş. Demek ki bağımsızlık isteniyor. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi gereklidir. Burada Mebusan Meclisi, halkın meclisi olduğu için milli iradeye önem verdiğini gösterir ve denetlenmesi sağlanacağı için de hükümetin çalışmalarının kontrol edilmesi amaçlanmıştır.
Hem doğudaki iki cemiyetin birleştirilmiş, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuş arkadaşlar. Birlik ve beraberlik sağlanıyor. Ve Doğu illerinin temsilcilerinden oluşan bir temsil heyeti oluşturuluyor arkadaşlar. Ve Doğu illerinden göç edilmemesi kararı alındı çünkü Wilson'a göre Türklerin yoğun olduğu yerler Türklere verilecekti. Bölgedeki Türk nüfusunu korumak istenmiş. Evet, bu üç madde Erzurum Kongresi'nin bölgesel olarak yapıldığı çalışmalardır ama kararlarının hepsi ulusaldır arkadaşlar. Toplanışı bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir. İlk kez milli sınırlardan bahsedilmiştir. İlk defa manda ve himaye reddedilmiştir. Birçok ilk var. İlk kez temsil heyeti oluşturulmuştur. Mustafa Kemal'in sivil olarak katıldığı ilk çalışmadır. Ve doğudaki cemiyetler birleştirilerek ilk defa milli beraberlik ve bütünlükten bahsedebiliriz. Evet, Erzurum'dan sonra da güzergahımız Sivas. Evet, Amasya Genelgesi'nde biliyorsunuz ki Sivas'ta kongre toplanma kararı alınmıştı. Ancak bu kongrenin engellenmemesi için de sır olarak tutulması denmişti. Ancak kongre toplanırken bazı sorunlar yaşandı ki hem İtilaf devletleri hem de İstanbul hükümeti kongreyi dağıtmak, e, engellemek amacıyla Elazığ valisi Ali Galip'i görevlendirdi. Ya bu kongreyi yaptırmazsın ya da şehrin Fransızlar tarafından işgal edilir denildi. Ancak Mustafa Kemal halkın sevgisini kazanmıştı ve bir şekilde toplatmayı, kongreyi toplatabildi. Amerikan mandası çok tartışıldı Sivas Kongresi'nde ve ya istiklal ya ölüm parolası burada ortaya çıktı. Bağımsızlıktan ödün vermemek. Kongrenin başkanı kim olacak konusu tartışıldı ve Mustafa Kemal kongre başkanı seçildi. Evet, Mustafa Kemal'in lider, örgütleyici ve karşılaştığı sorunları aşma becerilerini buradan çıkartabiliriz. Sivas Kongresi'nin toplandığı Sivas Lisesi. Evet, Sivas Kongresi her yönüyle milli bir kongre. Alınan kararlara baktığımızda Erzurum Kongresi'nin kararlarında ufak değişiklikler yapılmıştır. Bu da Erzurum Kongresi milli bir kongre olduğunu gösterir. Manda ve himaye burada kesin olarak reddedildi. Erzurum'da ilk kez reddedildi. Burada kesin olarak reddedildi. Gene tam bağımsızlık istenmiştir. Temsil heyetinin üye sayısı dokuzdu. on altıya çıkarıldı ve tüm ülkeyi temsil eder hale getirildi. Bu da ulusal bir e, kurul olduğunu gösterir artık.
Mustafa Kemal de başkan olunca ulusal bir lider olmuş oldu. Temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atadı arkadaşlar. Burada da e, bir hükümet gibi görev yaptığını, yürütme yetkisini kullandığını gösterir. Atama işleri de yürütme yetkisi diyoruz biliyorsunuz ki. Ve hükümet gibi görev yaptığını gösterir. Yurttaki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Çok önemlidir. Tek bir merkezden yönetilmek başlanmış. Tüm ülkede birlik ve beraberlik, bütünlüğün sağlandığının göstergesidir. Ve burada İrade-i Milli adında bir gazete çıkarıldı. Ve Mustafa Kemal benim gazetem dediği bir gazetedir. Çoğu yazılarını kendisi yazmıştır. Halkın bilinçlenmesi, doğru bilgi alması amaçlanmış ve temsil heyetinin aldığı kararların halka duyurulması amaçlanmıştır gazeteyi çıkartmakta. Önemine baktığımızda hem toplanış hem de aldığı kararlar bakımından milli bir kongredir her yönüyle. Manda ve himaye fikri bir kez daha kesin olarak reddedilmiştir. Tüm cemiyetler birleştirilerek yurdun tamamı düşmandan kurtarılmıştır. Temsil heyetinin kapsamı genişletilmiş. Ulusal bir lider olmuştur Mustafa Kemal ve gazete kurularak halk doğru bir şekilde bilgilendirilmek istenmiştir. Sivas Kongresi sonrası İstanbul ile tüm ilişkiler kesilmiştir. Çünkü milli mücadeleyi engelledikleri apaçık ortaya çıkmıştır. Ve bunun üzerine e, İstanbul hükümetinin başındaki damat Ferit e, istifa etmek zorunda kalmıştır. Başarısızlığından dolayı bu durum temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olarak görülür. Bugünlük ders